Bu videoda çizgi filmlerdeki mantıksız şeylere bakacağız. Videoya geçmeden önce herkes videoyu durdursun şu an.
Şu an favori çizgi filmini yorumlara yaz.
Favori çizgi filmini yorumlara yazsın. Benim için gerçekten çok zor bir soru. Yani Johnny Bravo'ya bayılırım. Tom ve Jerry'ye bayılırım. Tazmanya canavarına bayılırım. Temel Reis'i çok severim. Bütün çizgi filmlerini seviyorum. Benim için çok zor yani. Seçmem imkansız. Simpsonlar sezon 6 bölüm 13'te aşırı mantıksız bir şey var. Şimdi burada hamilelik var ama doğmamış çocuğun fotoğrafı var burada. Nasıl oluyor? Çocuk daha doğmadı ki yani. Nasıl astınız onu? Bugs Bunny'yi sevenler bir like atarsa çok sevinirim. Ben bayılırım Bugs Bunny'e. Nasıl gidiyor canım?
Nasıl gidiyor canım?
Şimdi Bugs Bunny'nin neden eldivenleri var onu anlamadım. Yani vücuduna bakarsanız tam şurada bir eldiven başlangıcı var yani abi. Niye senin eldivenlerin var ya? Bir tavşan neden eldiven takar? Abi taş devri ya. Ya bu da çok güzel bir çizgi filmdi. Bayılırım. Fred Çakmaktaş araba sürerlerdi böyle ayaklarıyla. Neyse şimdi konumuza gelecek olursak. Burada bir televizyon var ve taş devrindesiniz. Hadi onu geçtim. Televizyonun kablosu falan da yok yani. Bluetooth'la mı çalışıyor bu? Taş devrinde bu nasıl bir teknoloji ya? Meğerse ne kadar saçma şeyler varmış, hiç dikkat etmemişiz. En saçması sizce Sünger Bob'da okyanusun dibinde ateş yakmaları değil miydi ya? Abi okyanusun altındasınız. Nasıl ateş var? Bu adam o zaman tüple geliyorsa yani o ateş nasıl yanabiliyor ya orada? Bu çizgi filmi izlemiştim de adını hatırlamıyorum. Buradaki saçmalığı şimdi söylüyorum. Hayvanat bahçesine niye gidiyorsunuz? Yani bütün hayvanlar dışarıda zaten. Aslan burada, ne bileyim işte bu burada, domuz burada, her şey burada. Hayvanat bahçesinde ne var o zaman? Yani biz mesela insanlar bahçesine gidiyor muyuz zaten? Biz insanız yani, orada insan olması saçma.
Zaten biz insanız yani, orada insan olması saçma.
Abi şirinler ya. <laughs> Şirin baba, şirin baba.
Konuş dedim mi lan sana?
Şimdi şirinlerdeki olay da şu. Gargamel bunları hapsediyor da bunun içine. Abi sen zaten bedenin şu kadar. Yani bunun içinden geçebiliyor olman lazım. Ayrıca kafan geçiyor. Geçiyorsa çık yani. Ben bunu izlerken de fark etmiştim ama. Böyle tutuyorlar parmaklıkları ama içinden çıkamıyorlar bir türlü. Şöyle yan dönüp şöyle çıksanıza. Bu arada taklidime kaç puan?
Bu arada taklidime kaç puan?
Şirin baba. Sünger Bob'da bayağı mantıksız şeyler var. Şimdi şu kadar kendi boyu kadar altın madalyayı taşıyabiliyor. Ama Mr. Krabs oradan üflediği zaman ona dayanamıyor. Sen zaten boyun kadar altın madalyayı taşımışsın yani. O üflemeyle nasıl düştün aşağı? Şu an fotoğrafa bakınca ben de bir düşündüm. Şimdi bu çizgi filmlerde böyle çöllerde neden sadece kafatası var? Kafa ayrı bir bölge mi yani? Hiç mesela diğer kemikleri görmüyoruz. Ne zaman böyle bir çölde olsa bu çizgi film hep bir yerde bir kafatası var. Gerisi nerede bunun? <laughs> Ya Plankton, ne yapıyorsun Plankton? Ya senin ortada gözün var bak. Gözünün iki yanına neden lens taktın şöyle kocaman? Hani gözlük ne alaka ya, sen burun musun? Abi gözün ortada senin yani. Senin gözlük takamazsın ki. Çok mantıksız ya. Alaaddin'i izleyenler var mı? Baya eski bir çizgi film olması lazım. Alaaddin'in de mesela göğüs uçları yok. Parmaklarında tırnak da yok. Yani bunları hiç çizmemişler. Yani hadi şuradaki uç şöyle şunun altında kalıyor olabilir ama buradaki nerede? Ayrıca tırnakları nerede bu adamın? Aa, Scooby-Doo. Scooby-Doo'da dünyanın en güçlü kadınını görüyorsunuz. Bakın orada bir tane adam taşıyor. 2-3 tane insan var. Bir tane köpek var. Ne kadar güçlüsün sen ya. Bu arada Scooby-Doo'nun gerçek hikayesini biliyor musunuz?
Ya ben bu çizgi filmi izlemedim de bu şapkanın burada ne işi var ya? Ayrıca hadi şapkayı geçtim. Saçlarını ayırıp ortadan taktın. Okey. Şimdi senin bu kadar büyük üçgen bir kafan varken bu gömleği falan tişörtü nasıl giydin? Hadi gömleğin önünü açtın böyle giydin de abi süeteri nasıl giymiş olabilirsin? Boğaz kısmı bayağı dar. Kafandan nasıl geçirdin sen bunu? Hadi biri bana bunu açıklasın. Bunun adı neydi ya? Daffy Duck mıydı değil miydi? Çok hatırlayamadım. Kafası dönebiliyor. Abi nasıl bir mantık? Hani nasıl dönecek? Sonsuza kadar dönebiliyor kafa ve gözler sabit. Sadece şuradan itibaren dönüyor böyle. Cinderella'da çok mantıklı bir şey keşfetmişler. Yani aslında çok da basit bir şey.
Yani aslında çok da basit bir şey.
Madem ayakkabı ayağına tam oturabiliyor, nasıl düştü o ayakkabı? Ayağınıza cuk oturan ayakkabı ayağınızdan düşemez. Çizgi film mantığı. Bu hangi çizgi film? Aa, Pembe Panter. Ya ne kadar saçma. <laughs> Uçuyorsun abi şu an. Aşağı düşüyorsun. Bak hala düşüyor. 3 gün oldu hala düşüyor. Ev düşerken atladı ve başına hiçbir şey gelmedi. Aşırı mantıklı. Deren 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 deren. Taş devrinde geçen çizgi filmde tekerleri icat etmemişsiniz. <laughs> Gelmişsiniz şurada. Oradaki çarkı icat etmişsiniz ama. Nasıl olabilir? Yine Sünger Bob. Şimdi yerler kirlendiyse yani okyanusun dibinde nasıl yerlere su döküp yerleri siliyor olabilirsin? Her yer su değil mi zaten ya? Nasıl oluyor bu? Tekrar söylüyorum. Ben mesela yere oksijen dökebilir miyim şu an? Dökemem. Bu hangi çizgi film bilmiyorum ya da belki hatırlamıyorum ama neden duvarda babanızın fotoğrafı var? Babanız neden sosis olmuş yani? Bu nasıl bir şey ya? Babanızı sosis yapmışlar, siz onun fotoğrafını <laughs> asmışsınız. Peki birisi bunu açıklayabilir mi? Abi senin kulakların burada. Yani şunlardan duyuyor olman lazım. Peki senin kulaklıkların neden burada? Yani ben mesela kulaklığı şurama takıyor muyum? Gerçekten açıklaması imkansız. Bence videonun en doğru olayı şu. Tom ve Jerry'de bütün gün çıplak çıplak geziyorsunuz ama kumsala gittiğiniz zaman mayo giyiyorsunuz ya. Madem böyle gezebiliyorsunuz öyle gitsenize denize yani. <laughs> Neden kıyafet giyiyorsun üstüne? Yılbaşını kutluyorlar ama İsa'nın doğumundan önce. Aa, bu da çok mantıklı. Taş devri. Hani İsa yok, o yüzden yılbaşı denen şey de yok. Siz nasıl kutluyorsunuz bunu? Ya çocukken işte düşünemedik ya. Hep yedirdiler bize bunları. Evet, yine aşırı mantıksız bir şey. Bu ikisi de köpek. Neden birisi sahip birisi evcil hayvan köpek? Onu anlamadım. Köpek köpeği gezdirir mi ya abi? Fare köpeği gezdiriyor. Köpek köpeği gezdiriyor. Daha demin o şirinlerde anlattığım şey bu sahneydi işte. Bakın eller ne kadar açık, görüyor musunuz? Şu Şirine'nin tutuşa bak. Böyle tutuyor demirleri. Çıkıp geçsene Şirine. Neden geçmedin Şirine? <laughs> Ya gerçekten ağlamak istiyorum. <laughs> Abi senin zaten yani normal hayatta şuradan itibaren kıyafet var. Aşağıda yok. E o kıyafeti çıkarınca niye böyle tutuyor? Zaten normalde öyleydin yani. Bu şey miydi peki?
Diye konuşan bir tane vardı ya, oydu değil mi? Minnie Mouse'un fareden korkması sizce ne kadar mantıklı? Ya sen kendin de faresin ya zaten. Gelmiş burada ıy fare diye buna bağırıyor. Sen bir de daha büyük, daha kötü bir faresin ya. Bu kadar olmuşsun. O şu kadarcık ya. Bu neydi? Bu hangi çizgi filmdi? 3 taneydi bunlar, isimlerini unuttum. Gerçekten o chopstick'i nasıl tuttun? Bana bir anlatır mısın ya? Senin elin yok yani, böyle bir kemik var burada. Chopstick'i nasıl tutuyor olabilirsin? Bütün krallıkta aynı ayak boyunda kimse yok değil mi? Gerçekten çok doğru. Kül kedisinde bütün ülkeye ayakkabıyı denetiyorlar, kimseye olmuyor. Bu kaç numaraymış yani? Bu 10 numara falan herhalde. Koskoca ülkede nasıl aynı ayak numarasında bir kişi bile olmaz ya? <laughs> Ya abi gözleriyle müzik dinliyor, böyle bir şey olamaz. Senin kulağın yok, gözlerine takmışsın kulaklık, gözlerinle müzik dinliyorsun ya. <laughs> Şimdi bu karakterlerin saçları var mı yoksa yok mu? Hani ölmüşler, kemikleri çıkmış ama saçları da duruyor. O zaman bu karakterlerin normalde de saçı yok yani, kafa şekilleri saç gibi sadece. Evet, gerçekten ben artık daha fazla bu kadar saçmalığa dayanamayacağım. Ördekler tavuk yiyor ya. Ama gerçi normal hayatta da tavuklara tavuk verirseniz tavuk yiyor. O yüzden buna haksızlık etmeyeceğim, tamam, bu o kadar da mantıksız değil. Ama orada ailecek oturmuşsunuz, kendi cinsinizi yiyorsunuz. Bu hangi karakterde böyle aa diye giden Tarzan'da herhalde de. Şimdi bu adam ormanda hayvanlar tarafından yetiştirilmedi mi? Bu adam nasıl tıraş oluyor? Abi sinek kaydı tıraş var. Koltuk altında kıl yok, tüy yok. Göbekler falan her yer tertemiz. Saçlar bir yere kadar uzamış, daha fazla uzamıyor. Bu adam nasıl tıraş oluyor? Ya da hayvanlar tarafından yetiştirildiğinde tıraşı nereden öğrendi? Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Çizgi filmlerdeki mantıksızlıklara baktık. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz ve bu videodan bir tane daha gelsin diyorsanız aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Bu kanallara da hepinizi bekliyoruz. Hemen şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.